Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar, yoğun kar yağışı eksi on beş, eksi on iki, eksi on beş derecelerden sonra Allah'a şükür kar eridi. Kazlarımız tekrar yayılıma çıkmaya başladılar. Kapalı tutuyordum o karlarda. Çok yoğun kar zamanları, eksi derecelerde kapalı tuttum arkadaşlar. Sular hep dondu. Su içme sorunu oldu. Havuzun suyundan içtiler, pis sudan içtiler. Yerleri deldiler, soğuk pis su içtiler. Dolayısıyla ne oldu? İç parazit oluşmuştur. Şimdi e, en kısa zamanda iç parazit ilacı alıp iç parazit ilacı yapmak gerekiyor kazlara. Evet, şu anda burada dışarıda tabii ki su dolduruyoruz. Kaz da şöyle her tarafa geldi arkadaşlar. Tabii ki mutlu oldular. Havaların e, düzelmesinin ardından sıcağın olması. Yalnız bu şeyde kış zamanında biraz yumurta verimi düştü arkadaşlar. E, soğuktan herhalde olursa gerek. Çok soğuk vardı. Eksi dereceler vardı. Yani rahat rahat su da içemediler. O da bir etken tabii. Vitamin veremedik. Suyu iyi veremeyince vitamin de veremedik. Ama şimdi tekrar yeniden hayat başladı. Hava güzel, sıcak, güneşli. Kazlar da mutlu oldular. Böyle bir salayım dedim. Bir de bir videosunu paylaşayım dedim. Videomuzu böyle kısa tutacağız arkadaşlar. Sadece şöyle bir görün istedim. Mevzuları anlatmak istedim. Bir dahaki videolarda daha detaylı bir şekilde çekimler yapacağız inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.